Selamun aleyküm. İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle aracıma takmış olduğum Nakamichi Multimedya teybinin bazı özelliklerini tanıtacağım. Aracım Linea. İlk taktığım zaman teypte kapı açık göstergesi yoktu. Mesela şu göstermiş olduğum kapı açık göstergesi yoktu. Bunun bazı ayarları var. Bir de açılış logosu yüklü gelmiyor bu cihazda. İlk geldiği zaman kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Ben bunları kendim yaptım ayarını. Şimdi size bunları nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce kapı açılış göstergesiyle başlayalım. Bu görmüş olduğunuz görsel de sonradan yükleme, yani teybin orijinal görsel değil bu. Programla bu şekilde oluyor. Şimdi buradan arkadaşlar uygulamalara giriyoruz. Uygulamalardan araç ayarları var arkadaşlar. Normal ayarlar değil, araç ayarları. Araç ayarlarına tıklıyoruz. Bu teypten teybe değişebilir ayar kısımları. Benim bu şekilde. Araç ayarlarına girdikten sonra en sağdaki ayar bölümüne giriyoruz. Bu şekilde buraya tıkladık mı bizden şifre isteyecek. Şifre de teypten teybe değişebilir. Genelde bu modelde şifreler aynı oluyor. 1948. Tıkladığım zaman bu şekilde ayarlar bölümü geliyor. Bu ayarlar bölümünden de burada gördüğünüz gibi protokol ile ilgili ayarlar yazıyor. Ona tıklıyoruz. Bu bölümde de en üstte Display Door Info yazıyor arkadaşlar. Yani bu kapıların açık gösterip göstermemesi ile ilgili menü. Bu sizde open değil de kapalı konumda olabilir. Bir dakika. Şöyle tıklıyoruz. Sizde close olabilir burada. Benim ilk aldığımda öyleydi. Ben burayı open yaptım. Ve buradan geri çıkıyoruz. Ve ondan sonra kapılarımız aktif oluyor. Kapı göstergesi bu şekilde. Şimdi de açılış logosu nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Dediğim gibi bu multimedya ilk geldiğinde logo yüklü olmuyor. İnternetten birkaç siteden denedim, indirdim ama hiçbiri olmadı. En son almış olduğum mağazayla danıştım. O bana bir tane logo gönderdi. Hiçbir değişiklik yapmadan logoyu direktmen multimedya cihazıma yükledim. Flash bellek yardımıyla. Ancak o şekilde oldu. Siz de eğer ki bu model bir teyp aldıysanız internetten indireceğim diye uğraşmayın. Ben çok denedim, hiçbiri olmadı. Aldığınız yere danışın. O size logosunu göndersin. Dediğim gibi flash belleğe logoyu attıktan sonra buradan tekrardan uygulamalara giriyoruz.
Bu sefer araç ayarları değil arkadaşlar. Multimedyanın kendi ayarlarına giriyoruz. Kendi ayarlarına girdikten sonra burada en altta sistem ayarları. Sistem ayarlarına girdikten sonra tablet hakkında kısmına giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi ikinci sırada yerel yükseltme var arkadaşlar. Yerel yükseltmeye tıklıyoruz. Şu an bende flash bellek takılı olmadığı için, yani logo yüklü flash bellek takılı olmadığı için gördüğünüz gibi buraya tıklayamıyorum. Siz flash belleğe logo yükleyip multimedya cihazına taktıktan sonra buradaki logo kısmına tıklayabileceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra yükseltmeyi başla diyorsunuz arkadaşlar. 200 saniyede zaten otomatikmen yüklüyor. Bu ayarı yaptıktan sonra buradan komple çıkıyoruz. Bu ayarı da yaptıktan sonra teybi açıp kapattığınız zaman logo ile tekrardan karşılamayacaktır sizi teyp. Çünkü bir ayar daha var yapmamız gereken. O da şu. Tekrardan buradan uygulamalara giriyoruz. Bu sefer araç ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Araç ayarlarından tekrardan bu sağdaki köşeye giriyoruz. Şifre 1948. Bu ayarlar bölümünde alta doğru indiğimiz zaman hızlı ön yükleme bölümü var. Bu hızlı ön yükleme bölümü sizde büyük ihtimal standart ön yükleme vardır. Bunu standart değil de never yaparsanız arkadaşlar kontağı kapalı bir 10 saniye gibi bir beklemeniz lazım. 10-15 saniye bekliyoruz. 15 saniye büyük ihtimalle olmuştur. Tekrar kontağı açtığımızda teyip logolu bir şekilde başlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Şunu da söylemek isteyeyim. Bu şekilde yaptığınız zaman teyip biraz geç açılır.
İlk başta Fiat logosu, sonra Android logosu ve tablet başlatılıyor diyor. Her kontağı kapatıp 10 saniye beklediğiniz zaman teyp bu şekilde açılır. Bilginize.